Merhaba değerli aile. Yeni bir video ile yine birlikteyiz ama tabii ki bu videoyu çok fazla uzatmayacağız. Ve genel olarak böyle arada bir böyle küçük videolar atacağım. Bu videolar bizim konularımızın çok dışında videolar. Aslında diğer kanalımıza biraz da hazırlık olsun anlamında videolar. Sizi incitebilir, kusura bakmayın. Çünkü diğer kanalda dilimiz çok sivri olacak. Hiç kimseye acımadan herkesin içinden geçeceğiz. Şimdi bu kısacık videoyu bir iki dakika belki üç dakikalık videoyu mancınık ile ilgili olsun istedim. <laughs> Mancınık bizim siyasetimizin içerisinde Ümit Özdağ'la birlikte çok güzel bir yer edindi. Ama mancınığı tarihte biz nerede kullanmışız onu bilmek, bilmekte fayda var. Ümit Özdağ'ın da Japonya doğumlu olması, Uzak Doğu'dan gelmiş olması bu tarihi biraz biliyor olduğu anlamına geliyor. Aslında mancınık tarihine bakacak olursak internette bununla ilgili bilgilere çok ulaşabilirsiniz. Çok fazla bilgi var. Milattan önce iki yüzlü yıllarda falan icat edilmiş galiba Yunanlar tarafından. Tabii bu daha sonra Romalılar tarafından geliştirilmiş, Cermen halkları tarafından kullanılmış. Dünyanın birçok yerinden çok uzaktan, okların mesafesinin yetmeyeceği kadar uzaktan çok ağır gülleleri, yağları, ateşli topları fırlatabiliyorlardı. Ve savaşın üzerinde tabii ki hedef tutturmak meselesi mühendisliği biraz zaman aldı ama sonrasından gerçekten savaş seyri üzerinde çok büyük etkiye sahip oldu mancınıklar. Sonra da tabii ki bu havan topu falan şeklinde bugünkü günümüze kadar gelen şeylere dönüştü. Ama Türklerin kullandığı yer, Ümit Özdağ'ın aslında vurgulamak istediği nokta aslında bin yüzlü yıllarda yapılan Çin savaşlarıyla, aslında Hun-Çin ya da Türk-Çin savaşlarıyla ilgili bir meseledir bu. O zamanlar bir veba hastalığı vardı. Bu çok önemli bir konu. Bir veba hastalığı vardı ve insanları kırıp geçiriyordu ve Türkler <laughs> mancınığı kendi hastalarını, vebadan hastalanmış, ölmüş veyahut da hasta olan kişileri mancınıklara koyarak Çin Seddi üzerinden içeri fırlatıyorlardı. Yani aslında kaba bir tabir olacak ama olarak kullanılmış Türklerin e, tarihinde ve bu böyle devam etti. Mancınıkların etkisi çok büyüktü ama taşıma meseleleri çok ağır olduğundan, zor olduğundan ve o zamanın şartları sadece at arabası veyahut da atlarla gidilmeye müsait yollar olduğundan mancınıkların bir yerden bir yere nakli çok uzun ve zor zamanlar alıyordu. Bu yüzden genellikle ağaçlardan sapan şeklinde yapılarak, bugün de Türkiye'de örnekleri yapılıyor, yapılarak Çin Seddi'nden içeriye aslında hastalıklı vatandaşlarını atan bir toplumuz biz. Yani aslında kendimizden olan ama hasta olan kişileri o surlardan içeri atarak o insanlara hastalık bulaştırarak o vesileyle onları fethetme gibi bir durumda kullanmış Türkler. Yani her şeyde olduğu gibi bunda da maalesef amacına uygun kullanılmamış ve bu neticeyle bundan sonra onlara maalesef barbar denmiş. Bundan sonraki videomuzda barbarlık olsun. Mancınık bizim kara lekemizdir arkadaşlar. Mancınığı siyasetin içerisinde kullanırken şunu da unutmayın. Aslında o mancınığı kullanan kişiler Türklüğü kötüleyen kişiler. Bundan haberiniz olsun. Hadi bakalım. Mancınıkla fırlatıyoruz herkesi. Görüşmek üzere.